Biliyor muydunuz? Gece ibadeti felç riskini azaltıyor. Felç, beynin bir bölgesine giden kan akışının ani bir şekilde kesilmesiyle ortaya çıkar ve bu durum beyin hücrelerinin hasar görmesine sebep olur. Felçlerin gece veya sabah saatlerinde daha sık görülmesinin bazı nedenleri vardır. Kan basıncı, uyku sırasında doğal olarak düşer ve sabah saatlerinde uyanma ile birlikte ani bir şekilde artar. Bu ani değişiklik, beyin damarlarında stres oluşturabilir ve inme riskini artırır. Uyku sırasında kalp atış hızı yavaşlar ve kan akışı da azalır. Uyandığınızda bu durum hızla değişir. Bu da kanın pıhtılaşma eğilimini artırabilir ve bu pıhtılar beyne giderek bir damarı tıkayabilir. Gece boyunca hareketsizlik nedeniyle kanın pıhtılaşma eğilimi artabilir. Sabah ilk kalkışla birlikte bu pıhtılar serbest kalabilir ve beyin damarlarını tıkayarak inme meydana gelebilir. Gece ve sabah ibadeti sırasında yapılan dua, stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Stresin azalması, kan basıncının daha stabil olmasına ve dolayısıyla felç riskinin azalmasına katkıda bulunur. Gece ve sabah ibadeti için kalkmak, fiziksel aktivite ve hareketlilik gerektirir. Bu hareketlilik, kan dolaşımını artırır ve kanın pıhtılaşma riskini azaltır.